İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde switch case yapısını anlatacağım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar bir örnekle birlikte anlatmaya çalışacağım. E, formumuza bir tane text box, bir tane label, bir tane de uygula butonu ekledim. E, çift tıklıyorum. Butonun click olayına kodları yazıyorum. İlk başta bir tane değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Değişken ismi olsun, sayı olsun. Daha sonra değişken içerisine ne diyelim? Int nokta parse diyeceğim. Bu defa convert ne yapalım arkadaşlar? Convert convert nokta to int otuz iki text box birin text. Evet, ne yapacak arkadaşlar? Text box bire girilen ifadeyi convert to int otuz iki sayesinde ne yapacak? Integer sayıya çevirip sayı değişkeni içerisine atacak. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu değişken değerimize göre, text'ten girilen değişken değerimize göre ne yapacak? Ekrana e, label birin text'ine ne yapacak? Mesaj verecek. Şimdi arkadaşlar, daha önceki derslerimizde biz komutları tek tek eline yazıyorduk. Şimdi bazı standart komut satırları arkadaşlar C Sharp bize yardım ediyor. Bir tuş sayesinde arkadaşlar komutun kullanımı hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Şimdi bakın switch için örnek vereyim. Bakın switch yazdığım zaman arkadaşlar otomatik olarak switch seçildiği zaman, yani şu alt tarafı açık sarı renk olduğu zaman seçildiği zaman iki defa tab tuşuna basarsanız arkadaşlar otomatik olarak C Sharp size komutun kullanımı hakkında bilgi verecektir. Bunu diğer komutlar için de yapabilirsiniz. Mesela daha önceden if vardı. If seçiliyken iki defa tab tuşuna basıyorsunuz. Ne yapıyor? If'in kullanımı hakkında bilgi veriyor. Evet, şimdi neydi? Switch. Switch'ten devam edelim. İki defa tab tuşuna bastım. Şimdi bu kısmı arkadaşlar değişken değerimizi yazıyoruz. Nereye göre işlem yapacağız? Sayı değişkenine göre. Evet, şimdi şartlarımızı yazalım. Evet, şartları yazarken case'i kullanıyoruz. Case eğer değişken sıfır ise iki nokta üst üste diyorsunuz. Buraya arkadaşlar ne yapacaksınız? Komu, eğer değişken doğru ise, yani oraya girilen değer sayı değişkeni sıfır ise neler yapsın? Buraya ne yapacağız? Kodlar yazacaksınız. Label birin text'i eşittir ne diyelim? Sayı <clears throat> sıfırdır yaz. Noktalı virgül. Şimdi arkadaşlar istediğiniz kadar komut satır yazabilirsiniz. Yani eğer sayı sıfır iken ne yapsın? İstediğiniz kadar alt alta veya yan yana fark etmez, noktalı virgül koymak şartıyla tabii ki istediğiniz kadar komut satır yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bütün komut satırlarını yazdıktan sonra şart doğru olduğu zaman neler yapması gerektiği hakkında bütün komut satırlarını yazdıktan sonra en son break komutunu kullanmak zorundasınız. Ne yapacaksınız? Bütün kod satırlarını yazacaksınız. En son ne yapacaksınız? Break yazacaksınız. Daha sonra ne diyelim? Case <clears throat> bir olduğu zaman yine aynısı.
Şuradan kopyala yaptım arkadaşlar. Ne yapsın? Sayı evet birdir desin. Burada arkadaşlar case yazmak şartıyla istediğiniz kadar şart belirtebilirsiniz. Default kısmında da arkadaşlar bu şartların dışında herhangi bir şey girildiği zaman ne yapsın onu yazıyorsunuz. Ne diyelim, mesaj kutusuyla. Evet, mesaj kutusuyla farklı bir değer girildi diyelim. Evet. Bunda sonuçta yine sonunda ne var? Break komutu otomatik olarak var. Bu şekilde arkadaşlar. Switch case yazım, e, case e, bloğunun kullanımı bu şekilde. Şurada arkadaşlar case'ten sonra isterseniz aşağı doğru alabilirsiniz hepsini. Bu şekilde. İki kullanım da aynıdır arkadaşlar. Herhangi bir fark yoktur yani. Noktalı virgül koyduktan sonra yan yana da yazabiliyorsunuz. C Sharp'ta. Evet. Az öncekinin şu an yazdım. İkisi de aynı. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ve çalıştıralım. Evet. Sıfır girdiğimiz zaman uyguladık. Sayı sıfırdır. bir girdiğimiz zaman sayı birdir dedi. dokuz girdiğimiz zaman farklı bir değer girildi. Mesela eksi değer girildiği zaman yine ne diyecek? Farklı bir değer girildi diyecek. Evet, switch case yapısı genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Gelecek dersi çözmek üzere ne yapalım? Bir iki tane örnek verelim. Evet, örneklerden birincisi şu şekilde olsun arkadaşlar. Combo box seçimine göre arka plan rengini değiştiren kodları yazınız. Combo box'ımız olacak. Combo box'ın içerisinde renkler olacak. Biz ne yapacağız? Burada seçilen renge göre uygula dediğimizde ne yapacak? Arka plan rengini değiştirecek. Arka plan rengi için arkadaşlar back color komutunu kullanıyoruz. Mesela form bir nokta back color eşittir color nokta red dediğimiz zaman ne yapacak? Form birin arka planını ne yapacak? Kırmızı yapacak. Evet, ikinci sorumuz Combo Box'ta seçilen burca göre günlük falı text box'ta gösteren kodlar yazınız. Buna ben bir şey daha ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de sağ tarafında bir tane picture box ekleyin. Orada ne yapsın? Burcun ismine göre sağ tarafta resim gözüksün. <clears throat> Ne yapacak arkadaşlar? Burada seçilen burca göre göster dendiği zaman text kutusunda o, o falın, o burçla ilgili fal gözükecek. Sağ tarafta da o burçla ilgili resim gözükecek arkadaşlar. Bu iki soruyu da gelecek dersimizde çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.